Tavşan, Nazlıcan.
Evet.
Bu İzmir Kordon boyundan geldi direkt bak.
Evet.
Antalya tanıtmak için kendisini. Antalya'da işte e, de, bilmeyen dostlara tanıtıyoruz kendimizi niyetçi olarak.
Evet.
Bugünün hatıraları olsun diyerekten insanlara, arkadaşlara.
Evet.
Buyurun bakalım sizi.
Adı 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 neydi?
Nazlıcan.
Nazlıcan.
Kırmızı gözlü Ankara tavşanı bu.
Evet.
Öbürü de e, sürmeli.
Bu da Sürmeli.
Göz, evet, doğuştan sürmeli bunlar.
Bu bu nerenin tavşanı?
Bu da Ankara tavşanı.
Kaç aylık bunlar?
Bir aylıklar o, iki, iki buçuk aylık da bu.
Peki bu eğitimi falan sen mi yapıyorsun?
Evet.
Maşallah. Allah.
Yakaladık. Düşürdüydün, yakaladık en sonunda.
Üstünde bir şey olur mu?
Hayvan rahatsız olur düştüğünde.
Anladım. Bunlar ne yiyip ne içiyor böyle?
Marul, maydanoz, genellikle arpa veririz, yem veririz, hayvanı tok tutar.
Ya, anladım.
Sıvı marul, maydanoz verdiğimiz zaman hayvanlar rahatsız olur sıcaktan.
Hı hı. Evet çocuklar bak mini minnacık. Sizden bile küçük tavşanlar. seksenli yıllarda. doksan bile değildi.
yetmişlerde vardı.
Siz kaç yıldır şey yapıyorsunuz, yapıyorsunuz bu işi?
yirmi yıldır var. yirmi yıldır bayağı devam ediyorum.
Evet. Hayır.
Bundan gezmedim.
Nasıl?
E, memleket kalmadı. Bayağı her yerlere gittim. Tabii, hatıra kalsın.
Aa, bu gel- oyuncak sandım ben bunu.
Gerçek.
Yaşıyor benim. Gözleri kırmızı.
Evet. Ankara tavşanı olduğunu belirtmiş oldum.
Evde köpeğim olmasa hemen alırdım valla.
Buyurun fotoğrafınızı çekebilirsiniz. Hatıra kalsın hanımefendiye.
Köpeğim yarısı oldu. Çok tatlı.
Bakalım sizin için bir tane niyet çekiyor. İsminiz nedir? Bilmiyorum ki. İsmi Eda. Bununki da Sürmeli. Hadi bakalım Sürmeli. Eda hanımefendi için al bakalım kızım. Aferin, bırak. İkisinden birini beğen hanımefendi. Niyet olarak tavşanı çektiğinden. Bu sizin niyetiniz. Bekleyin. Sizin isminiz nedir beyefendi? Deniz beyefendi için de çek bakalım hadi. Aferin Sürmeli, bırak. Üçünden bir tane niyet alacaksınız. Açın, içinizden mesele şekilde okuyun.
Sessiz.
Evet.
Bu tavşanın çektiği bir niyet oluyor sizlere. Sağ elin üzerinde bir tane kısmetini seçin hanımefendi. İngilizce, Rusça, Almanca, Arapça, Türkçe bölümü. İngilizce. İngilizce çektiğim bilginiz olsun. Buyurun bakalım. Yabancı bölümü var. İngilizce, Rusça, Almanca, Türkçe bölümü.
Arapça
Geldi mi?
Yok, seçmiyorsun.
Arapça da var.
İngilizce hangisi?
Bu bölüm. Evet. Bunlar beğendikleriniz kısmetleriniz oluyor. Kalbinize geçirdiklerinize bakıyorsunuz. Niyetinizi okuyayım mı? Birini alabilir miyim? Yanlış anlama, tekrar geri okuyorum. Buna kendi ismini yaz, arkasına koy. Öbürünü de gönlünde beyefendisi onun ismini yaz.
Orada da oradan
Şimdi sorun yarın veririm. Fark etmez. Yani şimdi birine kendi ismini yazacaksın, birine beyefendinin ismini yazacaksın. Denize atacaksın. Deniz ve su bizler için aydınlık. Allah gönlünüze göre versin. Bu da tavşan hediyesi hanımefendi. Bugünün hatırası olsun. Bugünün hatırası.
Bu annesi.
Değil. Bunu yanında.
Tavşanla sana fotoğrafını çekeyim mi?
Tabii. Buyurun bakalım. İki avucunu atarsa memnun olur, tavşan düşebilir. Onlar size kalır.
Sen
Kaç yaşında bunlar? Veya kaç aylık?
Bir aylık vardır abi.
Tatlı ya.
Hmm.
Çok tatlı ya. O gözlere bak. Alsak mı acaba bir tane? Çok tatlı.
Bugünün hatıraları sizler için.
Nasıl tane var?
otuz lira hanımefendi, otuz lira da beyefendi.
Kaç kat olduğunu biliyorsun işte.
Bende bozuk yok.
Bende var.
Benim çantada.
Benim çantam. Ne kadar?
otuz lira otuz lira burada.
Bana bir de yok mu? Bana bir de yok mu?
Buyurun beyefendi. Aferin. Buyurun aferin. Sürmeliye bak nasıl oturuyor gördün.
Gerçekten güzel. Şu bana
Bak.